Beyler bayanlar, koltukta uyuyakalanlar. Uyumayın, kalkın, sabah oldu. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün Skibidi Tuvalet'in 74. bölümü sonunda çıkmadı, evet. Zaman dilimleri karıştı biraz. Bugün Skibidi Tuvalet'in 74. bölümüyle alakalı tüm teorilerimi size sunacağım. Bu teorilerim arasında T-Man'in ihanet etmesi, T-Man'in tuzağa düşmesi, T-Man'in ölme, T-Man'e neler oluyor böyle? Her şeye T-Man oluyor kardeşim. T-Man üzerinden sıkıntılı olayların dönebileceğiyle alakalı büyük teorilerim var ve bu videoda hepsini birlikte konuşacağız. Bunun yanında Titan Kameraman'la Speakerman'e ne olacak? Çünkü tek başlarına gitmişlerdi yani, biri birini taşıyordu. Dede gibi ilerliyordu, şöyle bastonunu vura vura ilerliyordu. Orada DJ Tuvalet gelse kafasını çarpsa patlayacak, haberi yok. Ona ne olacak, ne bitecek, hepsini bu videoda konuşacağız. Ancak bu havalı teori videosuna geçmeden önce ya yapmanız gerekeni benim söylememe gerek var mı arkadaşlar? Bak, telefondaysan ekrana bir tane şöyle dokun. Ondan sonra şurada bir tane büyütme küçültme şey var. Şuna dokun. Şöyle elinle indir, like tuşuna bir tane bas kardeşim. Yapacağın şu bak, 5 saniyeni aldım almadım. Her neyse, hazırsanız teori videomuza geçelim. Evet, teori videosuna başladık. Bu videoda nelerden bahsedeceğimden bahsedeyim size. Öncelikle doğaçlama konuşacağım. Hiçbir şekilde metin yazmadım veya hiçbir şekilde kafamda ne söyleyeceğimi kurmadım. Normalde bahsedeceğim teoriler aklımda. O teorilerden doğaçlama şekilde teorimi üretip size sunacağım. Öncelikle konuşacağımız teoriler arasında Titan T-Man'e ihanet etmesi, Astro Tuvaletlerin mevzuya dahil olması, Titan T-Man'in ölebilmesi veya işte büyük bir hasar alması, bunların hepsi var. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Bu teoriyi zaten yayında konuştuk. Son yayınlarda da sürekli konuşuyoruz. Önceki teori videosunda konuştuk diye hatırlıyorum. Yani teori yayınında ve videosunda bunların hepsini konuşmamızın yanında bu videoda size bahsetmek istiyorum. Hatta bunu konu yapmak istiyorum. Titan T-Man'in bu ihanet edebilme olayları falan filan bir sürü şeyler. Bunlardan net bir şekilde bahsedeceğim bu bölümde. Bu bölümü normalde Elit Kameraman'la birlikte yapacaktım ama bunu size sunmak istiyorum. Tekrardan Elit Kameraman'la video çekmemi istiyorsanız bu videoya 15.000 like atın. Bak 10.000 değil bak 15.000 atın. Elit Kameraman'la tekrar video çekmemi istiyorsanız 15.000 beğeni atın. Hadi gelmese de atıyorum da be. <laughs> Her neyse arkadaşlar, çok beklemeden hızlıca teorilerimize geçelim. Öncelikle ilk teorimiz Titan T-Man'in ihanet edebilme teorisi. Bundan sonra şeyler de gelecek işte, Titan T-Man'in hasar alması, küçük resimde gördünüz belki. Ondan falan da bahsedeceğim ama videoyu sakın sardırmayın, onları bir ilerleyen kısımlara bırakacağım. Öncelikle Titan T-Man'in ihanet edebilme teorisi şuradan çıkıyor. Hatırlıyorsanız normal şartlarda ben bu teoriyi yaptığımda çok mantıklı gelmişti. Çünkü 73. bölüm full episode gelmeden önce o bölüm çok yarım bitmişti. 70 full episode'dan sonra adam bölümü değiştirmiş bildiğiniz arkadaşlar. Bildiğiniz bölümü değiştirmiş, sonunu değiştirmiş. Part 2'nin sonundan devam etseydi o dediklerim daha net çıkacaktı ama yine pek de bir değişim olmadı. Hala olasılığı var. Hatırlarsanız 70. bölümün sonunda Titan TV Man hasarlı bizim Titanları, Titan Kameraman Speakerman'ı önemsemeden gitti. Tüydü. Dayı nereye gidiyorsun sen? Adamlar orada hasarlı. Titan Kameraman da pert halde, bacağı kolu bir şeyleri kırık. Titan Speakerman'in zaten bacağı yok. Adam Titan Kameraman'ın sırtında gidiyor. Titan Kameraman jetpack'ini kullanamıyor. Roketini kullanamıyor çünkü zaten hali yok. Dermanı yok. Üstünde bir tane de Titan var. Adam bastonla hani <laughs> koluyla birlikte sürüklene sürüklene topallı topallı ilerliyor. Hani sen bu adamlar hasarlıyken, sen bu adamlar kötü durumdayken direkt hiç onları sormadan, durumlarına bakmadan, nedir, ne yapıyorlar, nasıllar, nasıl kurtarabiliriz diye düşünmeden direkt Titan TV Man oradan ışınlandı ve belki G-Man'in yanına ve belki kendi laboratuvarına gitti. Kendi laboratuvarına gitse daha kötü. Çünkü tam kendi geliştirecek ama Titanlar diyecek ki ulan sen bize bakmadın, kendini geliştirmek gittin, kendini düşünüyorsun diyecek. Titan TV Man Veya TV Man ırkı kendini düşünen bir ırk. Kendini diğer ırklardan, kameramanlar ve speakermanlerden daha üstün gören bir ırk. Bunun kanıtını size şöyle sunacağım. Son bölümde dediğim gibi Titanları umursamadan Titan TV Man ışınlandı gitti. Bu bir. Diğer Titanları umursamıyor. Onlara ne oldu? Öldüler mi? Bittiler mi? Hiç umurunda değil. İkincisi Titan TV Man onları bir fazlalık olarak görüyor. Hatırlarsınız yine 73 bölüm ortalarındaki savaşta Titan Speakerman tekrardan parazitleniyordu ve Titan TV Man hani böyle daha da böyle sinirlenmiş, sıkılmış bir imaj sunuyordu bize. Yüz ifadesini sıkılmış ifadesine dönüştürüyordu. Onu siz biliyorsunuz. Şöyle Undertale'deki Frisk'in ifadesiyle aynı görüyorsunuz zaten görüntüde. Hani burada şunu ima etmeye çalışıyor. Lan yeter artık, yine mi yine mi parazitlendin? Senin arkanı sürekli ben mi toplamak zorundayım tarzı bir imaj sunuyor orada. Bir tepki gösteriyor. Hani G-Man'e de sinirli orada. Tekrar tuvaletleri de sinirlendi tekrar parazitlediği için. Ama Titan Speakerman'e de sinirli. Çünkü sen bir kere daha parazitlendin geçmişte. Beni uğraştırdın, bana saldırdın. Şimdi tekrar uğraşacağız. Hani bunu gösteriyor ve sinirli olduğunu belirtiyor burada. Sıkılmışlığını hani fazlalık olarak görüyor. Hani bu da ikinci kanıt arkadaşlar. Hadi bu ikinci kanıt, üçüncü kanıt daha büyük bir kanıt. Skibidi Toilet'in 56. bölümüne geri dönersek burada önemli bir sahne göreceğiz. Bu sahne bizim söylediğimiz teori olan T-Man'lerin bizi fazlalık olarak görmesi ve önemsememesi, kendilerini daha üstün görmesi, bir kavga çıkabileceği teorisini kanıtlayan bir şey bu. 56. bölümün orta kısımlarında tabletimize bir uyarı geliyor. Bu uyarı tankımızın patladığı yönünde bir uyarı. Yani tankımızın patladığını gösteren bir uyarı. Ve bu uyarıyı biz gördükten sonra önümüze bir TV Man geliyor. TV Man o bölümde bu arada sinirli hareketler yapıyor. Bölümün teorisini yaptığımızda ta o zamandan söylemiştik aralarında bir kavga çıkabilir diye. Tankın patladığını tabletten biz gördükten sonra T-Man yanımıza geliyor ve bize diyor ki you had a one job. Sadece bir işin vardı. Tek bir görevin vardı diyor. Yani burada demek istediği şey şu. Tek yapman gereken tankı korumaktı ve sen onu bile yapamıyorsun. Hani böyle bir kışkırtıcı, böyle bir sinirli bir ifade veriyor. Yine 70. bölümde Titan T-Man'in Titan Speakerman'e yaptığı aynı ifadeyi veriyor. Bu sıkılmış ifadeler, hani şey ifadesi, onu anladınız, aynı ifade, onu ima ediyorlar. Aynı ifadeyi veriyor ve diyor ki sadece senin tek bir işin vardı ve sen bunu da beceremedin diyor. Ve oradan sinirli bir şekilde ışınlanıyor. Yani buradan da bu da büyük bir kanıt. Diyorum ki size TV Man'ler kameramanları, speakerman'leri fazlalık olarak görüyor. Kendilerini daha üst görüyorlar. Daha egoistler ve hani umursamıyorlar. Zaten 73'ün sonunda da titanlara bakmadan gitmesinden anlayabilirsiniz bunu. Bunu peki ben size niye söyledim? TV Man'le, Titan TV Man'lerle veya T-Man ırkıyla bizim kameramanlar, speakerman'ler arasında bir kavga, dövüş, bir hani güven kaybı, bir şeyler kesinlikle olacak. Ayrıca benim teorilerimden biri olan da şu. Titan TV Man'le G-Man'in dost olması, birlikte olması ve birlikte hareket etmesi. Ben şunu bağlarım. Bu teoriyi şuna bağlıyorum. Bunu ne kadar inansanız inanmasanız da ben böyle bir şey olacağını düşünüyorum. Zaten bir tahmin bu. Ki şunu da söyleyeyim, ben bu teoriyi sunduktan sonra yabancı teori kanalları da bu tarz şeyler yapmaya başladı. Hatta bazı videolarda görüyorum yani G-Man'le T-Man'in dost olduğu senaryoları falan. Bu teori başta biz yaptık. Neden bunu düşünüyorum? Önceki 73 savaşı dönerken G-Man demişti ki bana ihtiyacın var. T-Man'e bunu demişti. Bana ihtiyacın var demişti. 70. bölümde bir kitap vardı. O kitapta T-Man işareti vardı ve T-Man işaretinin olduğu kitap tuvaletlerin gezdiği mekanda. Yani tuvaletlerin haberi vardı T-Man hakkında her şeyde. DaFuq G-Man'e yardım ediyordu. Hani DaFuq T-Man'le G-Man'in arasını yapabilir. Yardım ettiğinde şöyle kanıtlayabilirim. 70 bölümde T-Man tam saldıracağı sırada DaFuq arkadan yeşil ışığı veriyor. Titan T-Man'in yönünü şaşırtıyor ve ıskalamasını sağlıyor. Son bölümde ışınlandığında, yani 74'te 74 zaten çok büyük bölüm olacak. 74'te ışınlandı TV Man nereye gitmiş diye düşündüğümüzde G-Man'in peşinden gitme olasılığı çok yüksek. O sinirle onun peşinden gider muhtemelen. Laboratuvara gitme ihtimali de var da. Eğer ki onun peşinden giderse bir tuzağa düşebilir. Yani Titan TV Man eğer ki bir tuzağa düşerse de bunun sonucu kötü olabilir. Ya hani öldürürler ya parazitlerler ki bunlar düşük olasılıklar. Öldürmesi bile kendi tarafına geçireceğine ben eminim. Yani G-Man ile T-Man aynı tarafta olacak arkadaşlar. Bunu söyleyeyim ben size. Hatta benim en büyük teorim şu. Biliyorsunuz 0709 teorisi cepte. Bu yanda olan bir teorimiz. Ana teorimizden birisi. Benim yaptığım son zamanlardaki en büyük teori de şu. Astro tuvalet teorisi. Bu teorinin ismi bu olsun. Astro tuvalet teorisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Yani bu süre etiketleyip yazın. Hashtag teori olarak paylaşın. Kalp atmaya çalışıyorum. Teorim şu arkadaşlar. Ne kadar mantıklı olduğunu yazarsınız. Şimdi bu söyleyeceğim 74'te de olabilecek bir şey. 73'ün sonunda Titan kameramanla Speakerman birlikte hasarlı bir şekilde topallaya topallaya gidiyordu. Şimdi bu adamlar nereye gidebilir? Savaşa yardım etmeye gidemezler. O yüzden laboratuvarına dönmeye çalışacak. Ve ışınlanamayacağından dolayı ve jetpack'de zar zor kullanabileceğinden dolayı bu adamlar yürüyerek gidecek. Yürüyerek giderken kim koruyabilir? Küçük TV Man, küçük kameraman, küçük Speakerman onlar yapamaz. Detone oldum bu arada. <laughs> Onlar kurtaramaz. Onlar büyük bir destek sağlamaz. Büyük tuvaletler baskın yapsa ne yapacaklar? Titanların içinden geçecekler veya parazit saldırsa falan. Bu yüzden bu yolda büyük bir tuvalet ekibinin bizim hasarlı bir şekilde laboratuvarına dönmeye çalışan titanlarımıza saldıracağını düşünüyorum. Hani büyük tuvaletlerin veya işte bir tuvalet ekibinin bizim titanları araya düşüreceğini düşünüyorum. Veya astrolar da olabilir, bilmiyorum. Astroları saymayın. Normal tuvalet ekipleri bizim yoldaki hasar titanları bastılar mesela, öyle düşünün, öyle bir senaryo düşünün. Ve bu baskın anında onları kurtaracak kimse olmadığından dolayı iki ihtimalle ya DaFuq bir yardım yollayıp kurtaracak ya da astro tuvaletler gelecek. Benim teorim bu. Astro tuvaletler gelecek. Belki de o boss Juggernaut astro tuvalet gelecek. UFO tuvaletler gelecek. Ve oradaki tuvaletleri indirecekler. Çünkü zaten aynı taraftalar. Bizim titanlarla aslında aynı taraftalar. Şöyle düşünün arkadaşlar. Astro tuvaletlerin, Juggernaut astro tuvalet ve normal UFO tuvaletlerin ana hedefi, ana düşmanı kim? G-Man. Peki bizim titanların ana düşmanı, ana hedefi kim? G-Man. Yani ortak hedefe sahipler ve aynı taraftalar bir nevi. Bu yüzden de ben şunun olacağını düşünüyorum. Hasarlı titanlar yolda giderken zor durumda düşebilirler. Tuvaletler etraflarını sarabilir ve oraya astro tuvaletler gelip yardım edebilirler. Yani oradaki tuvaletleri kendileri patlatırlar. Patlattıktan sonra da bizim titanlarla dost olabilirler. Aynı şekilde karşı tarafta da G-Man'le T-Man birlikte dost olabilir DaFuq'un yardımıyla. İki tarafta birbirine düşman. Bir tarafta Titan T-Man, G-Man, bir tarafta da Astro Tuvalet, Titan Kameraman, Titan Speakerman. Hatta Titan Kameraman, Speakerman'i Astrolar geliştirirse daha manyak bir şey olur. O da ayrı bir mevzu. Bunun sonucunda da şunun olabileceğini düşünüyorum. Şimdi iki tarafta ana düşmanı kim olduğunu bilmiyor. G-Man'in ana düşmanı Astro Tuvalet. Zaten ana tehdidimiz o. Ana tehdidimiz Astro Tuvalet. Titan T-Man'in ana tehdidi, ana düşmanı Astro Tuvalet. Titan Kameraman, Speakerman'lerin de ana tehdidi olması lazım ama bilmiyorlar, anladınız mı? DaFuq aslında herkesi birbirine düşürecek orada. Ve bizim oradaki Kamera Woman, ne bileyim hayata geri dönen Lucky Kameraman falan gerçeği anlatmaya çalışacak olabilirler. Gerçek tehdit Astro Tuvalet. Ve hani bunu bilmeden Titanlar dost olabilir ve bizim küçük kameramanlar işte ne bileyim Lucky Kameraman da gerçeği anlatmaya çalışabilir. Çünkü Lucky Kameraman asıl tehdidin kim olduğunu biliyordur diye biliyorum. Yani DaFuq'la kanka olduğu için. Hani o yüzden onu anlatmaya çalışabilir ki burada da şu olur. İki tarafta birbirine saldırır. Titan T-Man, G-Man ekibi Asıl tehdidin Astro Toilet olduğunu bilirler ama Titan Kameraman'la Speakerman asıl tehdidin Astro Toilet olduğunu bilmeden Titan T-Man'le G-Man'e saldırır. Yani DaFuq kısacası burada herkes birbirine düşürür ve böyle bir olay dönebilir. 74 çok büyük bölüm olacak ki bu da büyük bir olay yani. Bunun olabilmesi de çok yüksek. Olabilitesi de çok yüksek. Ayrıca ben 74'te belki 07, Mail 07 ve 09 ile alakalı bir şey görebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü 73'ün sonunda insanları gördük. Sürekli insanları görmeye başlıyoruz. Ki hani ta bunu 70 mi 70. bölümde sanırım ya da 69 orada söylemiştik, demiştik yerde insan bedenleri var. Hani insanlara bağlanacak bu olaylar. İnsanlardan net bir şekilde gözüktü son bölümde. Hatta aralarında bir hain de vardı. Belki 07'nin onun içindedir, bilmiyorum yani. Bilmiyorum, 74 çok büyük bir bölüm olacağından dolayı Mail 07 ve 09 ile alakalı bir şey de görebileceğimizi düşünüyorum ama bu yan hikaye gibi düşün. Yanda duruyor bu cepte. Ana hedef bu değil. Ana hedef 74. bölümde Titan T-Man'in ihanet edebilmesi, G-Man'le dost olabilmesi, Astro Toilet, Titan Kameraman, Speakerman dostluğu. Hani bunların olabileceğini ben size sunuyorum. Aslında bu direkt 73 full episode'da gözükecekti. Hani benim teorime kaldığında gözükecekti ama DaFuq bildiğiniz bölümün sonunu değiştirdi. 73 part 2'nin sonuna göre bakarsanız dediğim teori gerçekleşiyor. <laughs> Ama adam sonunda Titan Kameraman Speakerman'in yola gittiğini gösterince mantıken birazcık erteleniyor bu teori. Neden bitiyor demedim. Neden erteleniyor dedim. Çünkü yine Astro Toilet'lerin gelmesi, tuvaletlerin baskın yapması falan teorisi bu adamlar yolda giderken de gerçekleşebilir arkadaşlar. Yani bu kafanızda olsun. Böyle bir tahmini yapayım ben. Bu teoriler tahmin zaten. Bunu söyleyeyim. Doğru çıkma olasılığı var, yanlış çıkma olasılığı var. Hani başka bir senaryo da gelmiyor aklımıza. Ya o titanlar yolda giderken birileri saldırma ihtimali çok yüksek abi. Yerden birinin çıkması, ne bileyim Paris'in gelmesi, onun gelmesi, bunun gelmesi. E bu adamlar kendini nasıl kurtaracak? Ha belki son gücüyle saldırabilir, o ayrı mevzu. Başka da ihtimal DaFuq'un yardım etmesi var. DaFuq'un gelip yardım etmesi. DaFuq'un kendi titanlara göstermesi. Bunlar olabilir. Titan T-Man kısmına gelirsek de dediğim gibi bölümün sonunda ışınlanıyordu. Nereye ışınlandığını konuşmak gerekirse laboratuvara ışınlanacağını ben hiç sanmıyorum. Çünkü yani o savaşın arkasından o sinirli onun peşinden gider muhtemelen. Hani yerini nereden biliyor? Hani nereye ışınlanacağını sonuçta adam bu ışınlanacağı yeri önceden düşünüyordur. Ve nereye ışınlanacağını nereden bilebilir bilmiyorum. G-Man'in gittiği yeri biliyor mudur falan. Çünkü şöyle bir şey var. G-Man dedi ki benim yani senin bana ihtiyacın var. G-Man Titan T-Man'e kendisine ihtiyacı olduğunu söyledi. G-Man'e neden ihtiyacı olsun ki? Biz burada şunun teorisini yapmıştık. Demiştik ki G-Man hani kendini bir anahtar olarak kullandırtabilir Titan T-Man'e. Şimdi şöyle bir şey de geliyor aklımıza. Biliyorsunuz ki DaFuq G-Man'i korudu son bölümde. Yani DaFuq'la G-Man'in arasında bir bağlantı oldu eminim. Hatırlarsanız Profesör Tuvalet'te de DaFuq'un arasında bağlantı vardı. DaFuq 2'ye oynadı. Profesör Tuvalet'i el etti bize. Profesör Tuvalet öldürttü. Ama yani ikiye oynayıp öldürttü. Bir ona konuştu, bir bize konuştu. Şimdi belki de G-Man'e konuşuyor. G-Man'den sonra T-Man'e konuşur, bize konuşur. Hani anladın mı? Bir bize konuşuyor, bir ikiye oynuyor. Ve orada muhtemelen G-Man'e bir bağlantısı oldu DaFuq'un. DaFuq G-Man'e belki bazı olayları anlattı. G-Man de bu yüzden T-Man'e bana ihtiyacım var dedi. Yani bu ikisi 74'te birleştikten sonra da hani orada bir şeyler dönebilir, bir konuşma dönebilir. Çünkü DaFuq G-Man'e ne anlattıysa G-Man onu T-Man'e anlatması lazım. İkisi de konuşabiliyor. Ya bunların olması çok olası.
74'te bölümün sonundan örnek vermek gerekirse, 73'ün bölümün sonundan, yani insanları gördüğümüz yerden tahmin etmek gerekirse, ben Kamera Woman'ın POV'undan göreceğimizi sanmıyorum artık. Çünkü bayağı bölümdür Kamera Woman POV'undan görüyorum. Gerçi son bölüm olması da sadece bilmiyorum da. Yani uzun süredir görüyoruz onun POV'undan. Farklı POV'ları görmemiz lazım ki zaten Titan Team'in nereye gittiğini falan göreceğiz. Oradan farklı POV'ları görmemiz kesin. Ben şunu düşündüm başta, birden fazla POV görebiliriz bu bölümde. Çünkü önceki bölümlerde oldu bu. Birden fazla bakış açısından görebiliriz. Belki Kamera Woman'dan görürüz bir ara. Belki farklı birinden. Belki de Titan TV Man'in gözünden de görebiliriz bazı şeyleri. Ben Titan TV Man'in tuzağa düşebileceğini düşünüyorum. Çünkü ışınlandığı yer eğer ki G-Man'in arkasından ışınlanıyorsa, hani onu kovalamak için ışınlanıyorsa aklımıza şu gelir. Bu adamın G-Man zeki birisi. Onu tuzağa düşürebilir. Ama öldürmez. Çünkü diyor ki bana ihtiyacın var. Neden öldürsün ki? Onunla konuşması lazım. Onunla ittifak olacak. Muhtemelen DaFuq G-Man'e asıl tehdidin Astro Toilet olduğunu söylemiştir. Ve bu yüzden G-Man de asıl tehdidin Astro Toilet olduğunu Titan TV Man'e söyleyecektir. Bunu söylerse ikisi aynı tarafta olur. Titan Kameraman'la Titan Speakerman de Astro Toilet yardım ederse onlar da bir olur. Ve Titan TV Man kendisi ihanete uğramış sanar. Çünkü orada da mantıken Titan TV Man bizim Titanlara asıl tehdidin dost oldukları kişi olduğunu söylemeye çalışır. Çünkü eğer dost olursak mantıken bilmiyorduruz. Yani bilmeyiz Astro Toilet'in ana tehdit olduğunu. Titan TV Man de bu yüzden online tarafta olduğunu bize de saldırır. Ya Titan TV Man kırıp dökmeyi seven birisi. Yani Titan Kameraman gibi yaklaşmıyor bu savaşlara biliyorsunuz. Şahsen Titan Speakerman'le 1v1 atsa onu öldürürdü yani Paris'te çıkarmaktan başka. Tabi son bölümde Paris'i çıkardı, iki savaşından bahsediyorum. Yani bu dediğim senaryo çok olası bir senaryo. Bence çok da güzel teori. Bu teoriyi yapan başka yok. Ki ben bu teori şu anda da ilk yapmıyorum. Yani bu kaç, iki bölüm oldu herhalde. Yayında da yaptık. Yayından önce de videoda da yaptık. Her yerde söyledik bunu. Az önce söylediğim gibi demiştim ya, farklı povlardan göreceğiz. O insan kısmından devam ederse insanların arasında bir hain var dediğim gibi. Bu haine ben gidip <laughs> 07 içinde olabilir dedim. Onu hani rastgele söyledim. Olabilir belki, bilmiyorum ama 07'nin böyle kolayca gelebileceğini de sanmıyorum. O hani bir hain ama burada bir mantıksızlık var arkadaşlar. Mantıkı düşünün şimdi. Şimdi kafa yoralım. Biliyorsunuz ki bunu kanıtlı bir şeyle göstereyim size. Skibidi Tuvalet'in 4. bölüme gidiyoruz, tamam mı? 4. bölümde tuvaletler mekana girdiğinde oradaki insanlara sadece sesini, Skibidi Tuvalet sesini, şarkısını duyduktan sonra tuvalete dönüştüklerini gördük. Yani dokunmadı veya ısırmadı. Brrr şibidi dop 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 sesini duydurduktan sonra, hani onu söyledikten sonra oradaki insan otomatik tuvalete dönüştü. Yani bakın kafaları böyle tuvalet gibi oynadı demiyorum. Direkt tuvalete dönüştüler. Bedenleri kayboldu. Şimdiki bölümümüze dönersek yolda mesela bir insan görüyoruz o mekana, hapishane gibi olan insanların olduğu yere girdiğimizde. Yerde öyle bir insan var. O insan yeni ölmüş. Yani bedeni çürümemiş. Daha yeni ölmüş. Ve o adamın kulaklığı düşmüş. O adam öldürüldüğü için tuvalete dönüştürülmemiş muhtemelen. Eğer ki öldürülmeseydi tuvalete dönüşürdü. Şimdi oradaki insanlar kulak takma sebepleri başta söylediğim gibi 4. bölümde adamlar müziği duyduktan sonra dönüşüyor. O yüzden müziği duymamaları lazım. O yüzden takıyorlar. O son kısımda da arkadaşlar insanları gördüğümüzde en soldaki hain adam. O adamda kulaklık yok. Tuvalete dönüşmüş. Hani skibidi tuvalet hareketleri yapıyor ama tuvalet yok. Hani anladınız mı? Tuvalet yok. Kafası skibidi tuvalet kafalarına dönüşmüş ama tuvalete dönüşmemiş. Ben bunu anlamıyorum. Bölümün başında gördük. Skibidi tuvalet sesini duyan kişi otomatik tuvalete dönüşüyor. Ama bu adam muhtemelen sesi duymuş ve dönüşmüş ama tuvalete dönüşmemiş.
Kafası dönüşmüş, tuvalete dönüşmemiş adam. O nasıl olmamış bilmiyorum. O yüzden seçilmiş özel bir kişi olabileceğini de düşünüyorum. Hani buradan onu çıkarttım, 07 olayını bağlaştırdım. Bu arada 07 09 alakalı şunu da söyleyebilirim. DaFuq 07 09'u seriye dahil etti zaten, dahil. 70 bölümde 09'u gördük. Hatırlarsınız bölümde demiştim 07'nin modeli gelecek. X gibi tuvalet gelecek demiştim. Sonraki bölümde gelmişti. Daha 07'yi hani net bir şekilde kanıtlayan bir şey olmasa da 09'u net bir şekilde kanıtlayan bir şey var. 70. bölümdeki fotoğraf yani. Bunu Elis kameramana da sorduk. Video izleyenler biliyordur. O da söyledi. 09 ve 07 zaten bu seride var. Beatbox serisine dönerseniz orada da zaten kameramanlardan işte multiverse.net'ten her şeyden bahsediyorlar. Hani zaten bu iki adam bu seriye dahil. Hani bunu inkar etmeye çalışan çok kişi var. Ben şuna adım gibi eminim, bu teori benden başka birisi söyleseydi deli dehşet savunurdu insanlar ama ben söyleyince bazıları, herkes demeyeyim çünkü destekleyenler var sağ olun. Bazıları gelip diyor ki bu adamlar yok, bu teori olmayacak, bu teori gerçek çıkmayacak. Abi 70. bölümde adamları görmüşüz yani, daha neyi yanlış neyi doğru çıkmayacak. Ya 09 07 teorisinde zaten biz bir açıklama yapmıştık. Biz bir açıklayıcı teori yapmıştık. 70. bölümün fotoğrafındaki 09 modeline biz evrenleri parçalayan 09 varyantı demiştik. O teori videosunu izlemediyseniz ulaşabilirsiniz, kanalda var. Hani bu o demiştik normal 09'un dışında. Normal 09 ile 07'nin hikayesinde Beatbox'taki gibi mi bağlayacak bilmiyoruz demiştik. Çünkü farklı bir hikaye döndürebilir. Biliyorsunuz ki Beatbox'ın biz teorisini yaptığımızda söylemiştik işte. Normal şartlarda evrenleri parçalayan bir DaFuq var. Her evreni geziyor, patlatıyor ve sırada 09'a 07'nin evrenine geliyor. 09'a 07 de onları engellemek için yola koyuluyor. Bize demiştik ki Skibidi Toilet olayları, Skibidi Toilet hikayesi Beatbox serisinden önce geçiyor. Hani Skibidi Toilet serisinde daha evrenleri parçalayan DaFuq ortada yok. Ama o 70 bölümdeki fotoğraftaki adam o adam ve o adam arkadaşlar Skibidi Toilet'in finaline doğru dönüşüp evrenleri parçalayan DaFuq'a dönüşüp Beatbox serisine bağlanabilir demiştim. Hani ben bunun olabileceğini düşünmüştüm. Öyle bir teori sunmuştuk. Ama bu tamamen tahmine giriyor. Yani Beatbox serisiyle aynı hikayeyi de sunabilir. Bu dediğim hikayeyi de sunabilir. Farklı bir hikaye de sunabilir. Ama o bağlanacak yani, bağlandı zaten. Hani ondan da bahsetmiş olalım hazır konusu geçmişken. İşte ben de bunların üstünden 74. bölümde bir şey görebileceğimizi düşünüyorum 07 09 alakalı. Zaten hani hatırlarsanız arkadaşlar 65. bölümde bayağı, bayağı öncesinden 70. bölüm bayağı öncesinden 70. bölümde 09'a 07 gelecek demiştik. 09 gelmişti. Teorimiz doğru çıkmıştı. Şimdi diyorum ki 74'te gelebilir. Bir 07 09 olayı bir şey görebiliriz. İnsanları da hazır görmüşken. Ha belki bu da doğru çıkar bilmiyorum ama yine de biz teorimizi yapalım. Çok 07 09 dedim arkadaşlar. Yani bunları söylemek zorundayım. Kusura bakmayın sürekli söylediğim için ama dediğim gibi başka birisi yapsa, başka insanlar, başka teorisyenler yapsa deli dehşet savunacakları teoriyi ben yapınca şey yapıyorlar. Yine de sıkıntı yok. Biz teorimizi yapalım. 74 çıkmadan 74 teorisini yaptık. Bayağı uzun bir video olacak gibi duruyor ki bir uzun video oldu sanırım. Ben şu an <laughs> yarım saatteyim yani dakika olarak. Bunu montajlayıp yetiştirmeye çalışacağım bugüne. Yani yapabileceğimiz 74 dakika başka teori olmadı. Teori kalmadı. Her neyse başka konuşacak bir teori kalmadı. Bende de boğaz kalmadı. Videoya destek olmak için daha çok Skibidi Toilet videosu çekmem için aşağıdan kanala abone olun. Videoda 15.000'den 10.000'den fazla beğeni atın. Skibidi Toilet videolarında çok yoruluyorum ya. Çok böyle teori meori sunuyoruz ya. Çok kafayı çalıştırıyoruz ya. Bu arada yarın Pazar olması lazım değil mi? Yarın pazar. Pazar günü arkadaşlar Roblox'ta Dusty Trip diye bir oyun var. Onu oynadığımız video gelecek. Çölde hayatta kalma videosu arkadaşlar. O videoyu hepinizi bekliyorum. Bak şu ana kadar izleyenler yorumlara Dusty Trip yazsın arkadaşlar. Dusty Trip. Bakalım kaç kişi buraya kadar izlemiş, onu görelim. Yani bunu yazanlar da yarınki videoya gelmeye söz versin arkadaşlar. Yarın 18.00'da ya da 17.30'da video gelir zaten. O zaman kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hadi direkt bu videoyu bildiğin kalkarak giderek bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Hadi görüşürüz arkadaşlar.